Antik Yunan mitolojisinin en gizemli ve korkulan tanrılarından biri. Ölülerin hükümdarı, yeraltı dünyasının efendisi. Sessiz ama güçlü, görünmez ama her yerde. Bugün Tanrı Hades'i ve onun karanlık krallığını keşfedeceğiz. Burası Styx nehri, yaşayanları ve ölüleri ayıran karanlık bir sınır. Ruhlar buradan geçerken kaderlerinin ne olacağını merak ederdi. Ama onları bekleyen şey neydi? Hades onları nasıl karşılıyordu? Hades, sessizliğin ve gizemin simgesi olarak bilinir. Diğer tanrılar gibi açıkça müdahale etmezdi ama gücü sınırsızdı. O, yalnızca yeraltının değil, aynı zamanda evrendeki düzenin de koruyucusuydu. Hades adildir ancak merhametsiz değildir. O, öfkesiyle değil, evrenin dengesini korumak için kararlar verir. İnsanların ondan korkmasının nedeni asla bilinmeyenin korkusuydu. Peki bu korku haklı mıydı? Hades kötü müydü yoksa sadece görevini mi yapıyordu? Bu soruların cevabını şimdi hep birlikte bulacağız. Hades, Kronos ve Rhea'nın oğluydu. Ancak doğar doğmaz korkunç bir kaderle karşılaştı. Babası Kronos tahtını korumak için doğan her çocuğunu yutuyordu. Ancak Rhea en küçük oğlu Zeus'u gizlice kurtardı ve bir mağarada büyümesini sağladı. Yıllar sonra Zeus babasına karşı büyük bir isyan başlattı. Bu savaş Olimpos tanrıları ile Titanlar arasında tüm evreni sarsan bir mücadeleydi. O savaşta Hades'in önemli bir rolü vardı. O, Kikloplar tarafından kendisine verilen özel bir nesneye sahipti. Görünmezlik miğferi. Bu miğfer Hades'in düşmanlarına fark edilmeden yaklaşmasını ve onları gölgeler arasından izleyerek savaşta avantaj kazanmasını sağlıyordu. Sonunda Titanlar yenildi ve dünya üç kardeş arasında paylaşıldı. Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri ve Hades ise yeraltı dünyasını aldı. Ancak bu paylaşım bir sürgün müydü yoksa Hades'in gücünün bir göstergesi mi? Hades'in krallığı yaşayanların dünyasından tamamen farklıydı. Ölülerin kaderi burada belirleniyordu ve tüm yollar tek bir noktada buluşuyordu: Styx Nehri'nin kıyısında. Ruhlar Styx Nehri'ni geçebilmek için kayıkçı Charon'a bir bedel ödemek zorundaydı. Nehri geçtiklerinde onları bekleyen şey ise sonsuzluğun kaderiydi. Bundan sonra geri dönüş yoktu. Yeraltı dünyasının girişinde üç başlı Kerberos bekliyordu. Onun görevi ruhların kaçışını engellemekti. Bu kapının ardında üç farklı yol vardı. Tartarus'a giden yol korku verici karanlık bir tünele açılıyordu. Elizium altın ışıklarla kaplı parlak bir geçitti. Asphodel ise sonsuz bir gri belirsizlikti. Tartaros'ta yaşamlarında suç işlemiş olan ruhlar sonsuz işkence ve acı ile cezalandırılırdı. Elizium ise tam tersine erdemli insanların ve kahramanların ödüllendirildiği sonsuz bir mutluluk ve huzur diyarıydı.
Ancak sıradan insanların çoğunluğu Asphodel çayırlarında kalırdı. Ne ödül ne ceza. Yalnızca sonsuzluk kadar uzun, belirsiz bir bekleyiş. Tüm bu düzenin koruyucusu Tanrı Hades'ti. O, ruhların hak ettiği yere gitmesini sağlar, düzeni titizlikle korurdu. Hiçbir ruh onun gözetiminden kaçamazdı. Hades asla zalim değildi ancak kurallarından taviz vermezdi. Ancak bir gün Persephone'nin gelişi bu düzeni sonsuza dek değiştirecekti. Hades'in krallığı artık sadece ölülerin değil, aşkın ve değişimin de yeri olacaktı. Persephone ile birlikte yeraltı dünyası da artık eskisi gibi olmayacaktı. Persephone, baharın ve doğanın bereketinin simgesi Demeter'in güzel kızıydı. Günlerini neşe içinde, doğanın içinde geçirir, güzelliği ve yaşam sevinciyle herkesi büyülerdi. Ancak kader Persephone için çok farklı bir plan hazırlamıştı. Hades, yeraltı dünyasının yalnız ve ciddi hükümdarıydı. Ama o gün ilk kez yaşamının ve mutluluğun simgesi olan Persephone'yi gördü ve kalbi hiç bilmediği bir duyguyla doldu. Hades yalnızlığını unutup Persephone'ye aşık oldu. Ancak onun sevgisini kazanmanın kolay olmayacağını da biliyordu. Bir gün Persephone'nin neşesinin yerini dehşete bırakacaktı. Yeryüzü birden yarıldı ve Hades karanlık arabasıyla ortaya çıkarak Persephone'yi zorla yer altına götürdü. Hiç kimse ona yardım edemedi. Yeryüzü sessizliğe gömüldü ve Persephone artık Hades'in karanlık krallığındaydı. Persephone'nin annesi Demeter kızının kayboluşuyla yıkıldı. Acıyla dünyaya bereket vermeyi durdurdu. Toprak kurudu, ekinler soldu ve büyük bir kıtlık başladı. İnsanlar açlık içinde çaresizce tanrılardan yardım istemeye başladılar. Demeter kızını geri almadıkça dünyaya bereket vermeyi reddetti. Zeus dünyanın bu halini görerek araya girmek zorunda kaldı. Hades ile konuştu ve Persephone'nin yeryüzüne dönmesini istedi. Ancak Persephone yer altında bir nar tanesi yemişti ve bu onu sonsuza kadar yeraltı yere bağlamıştı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bir anlaşma sağlandı. Persephone yılın yarısını annesiyle, diğer yarısını ise Hades'le geçirecekti. İşte bu hikaye mevsimlerin döngüsünü açıklıyordu. Persephone annesine döndüğünde Demeter'in sevinciyle bahar ve yaz gelir, doğa canlanır ve hayat yeniden başlar. Ancak Persephone tekrar Hades'in yanına döndüğünde Demeter tekrar üzülür ve dünyaya sonbahar ve kışın soğukluğuna bürünür. Bu sonsuz döngü yaşamın ve ölümün, mutluluğun ve kaderin bitmeyen hikayesidir. Hades yeraltı dünyasının kralı ve tüm ruhların yargıcıydı. Onun adaleti duygusuzdu ama asla zalim değildi. Ruhların kaderini belirlerken yaptığı tek şey yaşamlarındaki eylemlerine göre onlara ait oldukları yere göndermekti. Hades, diğer Olimpos tanrılarından farklı olarak yargılarını duygusal kaprislerle değil, katı bir tarafsızlıkla verirdi. Bazı ruhlar hayatlarında yaptıkları kötülüklerin bedelini yeraltının en karanlık noktası olan Tartaros'ta ödüyordu. Ancak yaşayan insanlar ölümden korktukları için bazen Hades'e sessizce dua eder, onu yatıştırmak için gizlice ritüeller düzenlerdi.
Çünkü Hades'in kararları tartışılmaz ve değişmezdi. Fakat Hades'in koyduğu düzen bazen sınanırdı. Orfeus'un hikayesinde olduğu gibi. Orfeus sevdiği kadın Eurydice'yi geri almak için Hades'e yalvardı. Hades nadir görülen bir merhamet gösterip ona bir şans tanıdı. Tek bir kural koydu. Çıkana kadar arkana bakmayacaksın. Ancak Orfeus bunu başaramadı ve sevdiği Eurydice'yi sonsuza dek kaybetti. Bu olay Hades'in merhametli olsa da kurallarının katı ve değişmez olduğunu gösteriyordu. Hades ölümün ve adaletin hükümdarıydı. O ne kötüydü ne de zalimdi. Yalnızca görevini yerine getiriyordu. İnsanların korktuğu bir figür olsa da aslında evrenin en önemli dengelerinden birini koruyordu. Peki sizce Hades gerçekten korkulması gereken bir tanrı mıydı? Yoksa o yalnızca bir düzen koruyucusu muydu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.